Bayraklı Belediyesi Engelli Merkezi Kapak Kampanyası kapsamında toplanan bağışlardan alınan otuz tekerlekli sandalyeyi ihtiyaç sahiplerine teslim etti.
Merhaba teyzeciğim.
Sağ ol yavrum. Sağ ol.
Nasılsın, iyi misin? Geçmiş olsun.
Sağ ol. İyiyim herhalde, ne bileyim.
Belediye başkanımızın selamını getirdik size.
Aleyküm selam, sen de ona çok
Geçmiş olsun dileklerinizi iletti. Hayırlı bayramlar diledi. Ellerinizden öpüyormuş kendisi.
Ben de ona dilerim yavrum. Ben de aynısını ona dilerim, sağ olsun.
iki bin on üç yılı başında başlatılan ve semt merkezleri muhtarlıklar ile engelli merkezlerine konulan kutular aracılığıyla duyarlı vatandaşlardan toplanan plastik kapaklar geri dönüşüm firmalarıyla yapılan anlaşma gereği engelli vatandaşların ihtiyaçlarına yönelik malzeme temini olarak geri dönüyor. Toplanan iki yüz elli kilogram kapak ile bir tekerlekli sandalye alınabiliyor. Yapılan anlaşma gereği geri dönüşüm firmaları para yerine tekerlekli sandalyenin yanı sıra görme engelliler için baston, işitme engelliler için işitme cihazı gibi önemli ihtiyaçların karşılanmasını sağlıyor. Bayraklı Belediyesi iki engelli aracı ile engelli vatandaşların ulaşımlarına da destek oluyor. Kurslara katılan, eğitimlerini sürdüren öğrencilerin yanı sıra hastanelere gitmek isteyen engelliler de bu araçlarla taşınıyor. Konuyla ilgili konuşan Bayraklı Belediye Başkanı Hasan Karabağ, engellilere yapılan desteğin daha da artacağını, imkanlar ve ihtiyaçlar dahilinde her türlü yardımların süreceğini kaydetti.
Kullanmayı öğrendin mi bunu?
Bunlar bir
Arabayı inşallah hayırlı bir şekilde kullanırsın. Öğrendin mi sen, bir şeyler anlattılar mı sana?
Öğren. Ha, bakkala benim duymuştum var. Bakkala gidiyorum ben öğren.
Bakkala falan gidiyorsun.
Gidiyorum ben.
Bir gön bir şey yap bakayım. Nasıl? Aç aç açık açık.